Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Wolf Team'de bir hata gördüm ve onun çözümünü buldum arkadaşlar yani. O çözümü göstereyim hemen sizlerle. Bakayım. Gördüğünüz gibi geçersiz sürüm, oyunu silerek güncel kurulum dosyasıyla bilgisayarına tekrar kur şeyi arkadaşlar, sorunu. Bunun çözümü çok kolay arkadaşlar. Önce bilgisayarıma giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan yerel disk C ya da D, sizin Joygame yani Wolf Team'in nereye kayıtlıysa, benim C'ye. Burada Joygame var gördüğünüz gibi. Joygame'i tamamen siliyorsunuz arkadaşlar buradan. Ondan sonra oyunu kendi sitesinden yeniden indirdiğiniz zaman arkadaşlar, bakın göstereyim. İndirmeyi de göstereyim, o kadarı biliyorsunuzdur. Yeniden indirdiğinizde bu sorun kalmıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yani nasıl, nereden indireceğinizi de göstereyim. Şu reklama gıcık oluyorum bu arada. Bilgisayar oyunları diyorsunuz. Wolf Team. İnternetim çok yavaş. O yüzden ya da videoda böyle yapıyor işte arkadaşlar. Birçok intro yapmıştım, o yüzden kalsa. Hemen oyna dedikten sonra arkadaşlar zaten kurulum yöneticisiyle indirin arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek dileğiyle.